yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz.
Sayın Başhekimim, kıymetli idarecilerimiz, değerli velilerimiz, okulumuzun değerleri öğretmen arkadaşlarım ve sevgi pıtırcıklarım, minik öğrencilerimiz. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir heyecan ve mutluluk içinde kutlayacağız.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Başhekimimiz Mürsel Koçer'i buraya davet ediyorum.
Değerli misafirler, saygıdeğer öğretmenlerim, kıymetli arkadaşlarım ve aziz milletimizin geleceği sevgili gençler. Bugün milletçe en büyük bayramımızı, Cumhuriyet Bayramımızı kutlamanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün yüzyıllar boyunca esaret zincirini kırarak kayıtsız şartsız milletin egemenliği ilkesine dayanan Cumhuriyetimizin ilan edildiği gündür.